Ben sana ne dedim? Niye dinlemiyorsun beni?
Bağışlayın beni, tutamadım kendimi. Ben şimdi ne yapacağım validem? Mustafa'mdan ayrı kalamam. Ne olur bir şeyler yapın.
Yapacak bir şey yok. Araya giremem. Ondan bir şey isteyemem artık. Hoş istesem ne fayda? Dinlemeyecek. Ben de konuştuğumla kalacağım.
Çok korkuyorum. Başıma neler gelecek? O sarayda tamamen unutulup gideceğim.
Anne? Ne oldu, niye ağlıyorsun? Ağlama. Artık yüzünü görmek istemiyorum seni.
Aslan oğlum. Benim senden başka kimsem yok.
Anne ne oldu? Neden ağlıyorsun böyle? Bilmek istiyorum.
Bir süre Edirne Sarayı'nda kalacağım.
Neden?
Hünkârımız böyle uygun gördü.
Ben de seninle geleceğim.
Mümkün değil Mustafa. Senin yerin burası.
Sultanım, af buyurun. İbrahim Paşa'mız gönderdiler beni.
Ne oldu?
Sultanım, sürgün yok. Burada kalacaksınız. Hünkârımızın yüce affına mazhar oldunuz.
Affetmese ne olur ki? Benim tek derdim Mustafa'mdan ayrı kalmak. Yoksa bu harem cehennemden beter bana. Mustafa nereye gidiyor? Sümbül Ağa. Koş yetiş.